Sağ ol Kerim. Beni yalnız bırakmadın. Olayların içine düşmüş oldun sen de.
Önemi yok tabii ki. Yalnız ben bir şey anlamadım. Melike Hanım kendi kendine hayal mi kurmuş? Niye Duru benim kızım demiş?
Orası biraz karışık aslında. Tabii ki doğru bir şey değil. Ama sadece şunu bil. Ya benim annem hiç kimseye zarar vermez. O Berrin iftira atıyor.
Ne olacak peki şimdi?
Annem belki de tekrardan hapse düşecek. Onlar da yurt dışına taşınacaklar Mutlu Mesut.
Yurt dışı mı?
Evet. Zaten vardı öyle bir planları. Ya benim annem bu kabusu onlar yüzünden ikinci kere yaşıyor ya. Haluk Bey de gelmiş burada bizden hesap soruyor.
Merak etme, hiçbir şey o kadar kolay değil. Öyle kimse iftira atıp da çekip gidemez. Adalet er ya da geç hesabını sorar.
Ben Berrin'den sorardım bunun hesabını da. Şimdi yanına yaklaşılmaz ki.
Sen onu da merak etme, yanına yaklaşan da olur.
Sen bir şey konuşacaktın benimle ben karakol demeden önce.
Şimdi sırası değil ya. Sonra konuşuruz.
İyi ki varsın Kerim. Beni istemeye gelecektiniz ama biz şimdi böyle karakollarda görüşüyoruz.
Şu işi bir halledelim. Önemli olan şu an Melike Hanım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayır, Melike Hanım niye böyle bir şey yapsın ki? Hiç aklıma yatmadı benim.
Bilerek olmamış zaten, kazayla olmuş. Hazallar öyle söylüyor. Ama tabii Berrin Hanım tam tersini söylüyor. Bana saldırdı diyormuş.
Yok olmaz öyle şey. Ya Melike Hanım nur yüzlü melek gibi bir hanım. Ben hayatta inanmam.
Ama doğru da Berrin Hanım niye yalan söylesin o zaman?
İnsanlar menfaatleri söz konusu olunca yalan söyler baba. Aksoylar da buna dahil.
Hazal da üzülmüştür yavrum. Ya, tam da söz arifesinde.
O işte kaldı tabii.
Zehra Hanımlar da üzülmüştür değil mi Emin Bey?
Doğru söylüyorsun Rabia Hanım. Ben bir Zehra Hanım'ı arayayım da geçmiş olsun diyeyim. Telefonum nerede benim?
Anne, teyzem ne kadar Berrin Hanım'ın yanında çalıştı? Duru doğduğunda da orada mıydı?
Evet. Tabii oradaydı. Hatta ilk bebek müjdesi geldiğinde böyle derneğe bir dolu ikramlar getirmişti. Teyzen Almanya'ya gidene kadar hep onların yanındaydı. Yani yaklaşık 10 sene falan olmuştur herhalde ayrılalı. Niye sordun?
Hiç öyle aklıma geldi.
Sen teyzenler Türkiye'ye gelecek diyordun. Düğün falan.
Evet. Yakında gelecekler.
Biz ne yapalım? Takılır mıyız?
Aslında benim bir işim var, onu halletmem lazım.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Git bakalım. Hazal bekler nasılsa.
Herkesin canını yakıp gitmek yok Aksoylar.
Gider misin artık lütfen?
Duru lütfen.
Ne?
Arıyorum açmıyorsun. Annen nasıl, sen nasılsın?
Ya Kerim farkında mısın bilmiyorum ama ortada bir mahkeme var. Ve ikimiz çok farklı taraflardayız. Benim annem ve senin sevgilinin annesi.
Bak Duru, Hazal konusu sandığın gibi falan.
Nasıl sandığım gibi değil ya? Sen bana aşık olduğunu söylediğin gün gidip ona evlenme teklifi etmedin mi? Hı? Yoksa sıralamayı mı değiştirdim? Önce ona evlenme teklifi ettin. Sonra geldin arada benimle şansını denedin.
Asla öyle değil. Ama durum anlatamayacağım kadar karışık.
Bence durum falan değil, senin kafan karışık.
Peki senin niye kafan karışık? Hı? En başında sen beni istemediğini söylemedin mi? Şimdi niye bana kızıyorsun?
Sen ne kadar aşağılık bir adammışsın ya. Ben ne söylersem söyleyeyim, senin duyguların nasıl bir anda değişebildi ya?
Sen de Tunç'la çok ciddi düşünüyordun ama yok ortalarda.
Kerim bak ne olursun git. Şu an seninle uğraşamayacağım. Zaten az kaldı. Biz gidiyoruz. Ne sen beni bir daha göreceksin, ne de ben seni.
Hah, alo Kerim. Şey diyecektim, bizim bu mahallenin buradaki parka gelebilir misin? Bir şey konuşmak istiyorum seninle. Önemli. Evet. Tamam, görüşürüz.
Melike Hanım.
Kerim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz arayınca biraz şaşırdım.
Baş başa konuşmak istedim seninle.
Tabii konuşalım. Buyurun.
Böyle biraz paldır küldür olacak ama benim için de öyle oldu. Hazal'la sözlenmişsiniz.
Söz değil aslında. Yani tabii öyle dendi ama daha çok yeni. Özür dilerim sizden de tam olarak konuşamadık. Ama olaylar işte.
Kerim, sen genç bir delikanlısın, ben seni anlıyorum ama ben Hazal'la aranızdaki bu durumu hiç sezmedim. Yani nasıl oldu da birdenbire bu duruma geldiniz anlayamadım.
Evet, haklısınız. Çok hızlı oldu. Aslında biz de tam olarak anlayamadık ama babamlarla Zehra Hanım konuşunca
Kerim, yanlış anlama ama Hazal Zehra Hanım'ın torunu olmasaydı da işler bu noktaya gelir miydi?
şu an hangi noktadayız bilmiyorum ama bununla Zehra Karaca'nın hiçbir ilgisi yok. Yani en başında Hazal'ı ben Hazal olarak tanıdım.
Kerim, ben gönül nedir bilirim. İki insan birbirini sevdiği zaman bütün dünya ötede kalır. O yüzden seviyoruz derseniz ben ağzımı bile açmam. Ama bana söyleyin. Bu sizin kararınız. Sen Hazal'ı seviyor musun gerçekten?
Evet.
Peki o zaman. Kerim, benim davam nasıl sonuçlanacak belli değil. Olur da tekrar içeri girersem...
Umarım öyle bir şey olmaz.
Olursa diyorum. Aileler ne derse desin. Başınıza ne gelirse gelsin. Kalbinizin sesini dinleyin, olur mu? Hazal bu konuda çok acemi. Hem sevmekte hem de sevilmekte. Düşecek, kalkacak. O yüzden ne olursa olsun onun ellerini bırakmayın. Olur mu?
Bir şekilde ben Hazal'ın hep yanında olacağım.
Teşekkür ederim. Sana güveneceğimi biliyordum. Ben kalkayım artık. Sonra görüşürüz.
Ben de bir şey sorabilir miyim size?
Tabii.
Berin Hanım niye sizi hapse göndermek istiyor?
Kızgın bana.
Duru yüzünden mi?
Sanmam. Benim gibi biriyle Berin Hanım'ın kızının ne işi olur ki? Kerim geç kaldım. Gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum? Oğlum? Neredeydin sen? Nereye gittin?
Yürüdüm biraz.
Hazal'la mı bir şey oldu yoksa?
Anne ben çok karışığım ya.
Nasıl karıştın?
Babam daha fazla üzerime gelmesin diye Hazal konusunda tamam dedim. Dedim ama yine kendimi Duru'nun kapısında buldum dün.
Deme oğlum.
Hazal'a en başında söyleyecektim ben bak. Büyükleri kırmayalım, üzmeyelim, bu işe tamam diyelim ama sonrasında vazgeçelim diyecektim ama işlerin bu raddeye geleceğini bilemedim. Benim salak kafam.
Oğlum! Oğlum yapma oğlum. Oğlum bak belki de hakkında hayırlısı budur ha. Belki de Hazal'la mutlu olursun.
Anne ben artık neyin hayırlı, neyin kötü olduğunu bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben sana söz verdim, Melike Hanım'a söz verdim. Her şeyden önce kendime söz verdim ben. Abimin davasını çözeceğim dedim. Anne ben herkese kötülük ediyorum.
Tövbe de oğlum, ne kötülüğü. Yavrum, yavrum bak. Bak sen zamanı bırak, tamam mı? Zamanı bırak çocuğum. Belki de Hazal'ı tanıdıkça seversin. Ha?